Evet Ahmet Bey, bu sizinle yapmış olduğu görüşmeden izinli olarak yayınladık. İlk bölümde, ilerleyen dakikalarda ikinci bölümü de yayınlayacağız. Ben buradaki konuşmanın başından yola çıkarak bir yurt dışı planı olduğundan bahsediyor. Şunu sormak istiyorum çünkü bugün Sabah gazetesinde de bir haber çıktı. Çeşitli iddialar vardı. Onlardan biri de haberin sonunda, en başında ve sonunda yer alıyordu. Hani başka bir ayrıntısı yok. Daha önce 4 kere intihar girişiminde bulunduğu işte iddia edildi diye. Yani bir psikolojik sorun yaşadığı algısı veriliyor aslında. Ama baktığınızda geleceğe dair plan kuran, o planı gerçekleştirmek için adımlar atan bir kişi görüyoruz sizinle konuşan. Ne diyorsunuz bu iddialar karşısında?
Efendim, şimdi geçmişiyle alakalı bu bilgileri ben eşiyle de görüştüğümde kendileri bununla ilgili bir açıklama yaptı. Kendisiyle bir görüşmem var. Ben bunları da sizlere verdim. O ses kaydında rahatlıkla yayınlayabilirsiniz. Şunu söylemek isterim. Onun söylediği bilgiye göre sadece bir defa onda da bir haksızlığa uğruyor Bingöl'de kaymakam tarafından. Kaymakam tarafından haksızlığa uğrayınca şudur budur falan öyle bir mobbing oluyor ki canına kıymak istemiş yıllar önce. Şimdi buradaki canına kıymak istemişinin sebebi ne? Çok iyi, güzel, bakın bir şey değinelim burada. Sebebi ne? Aynı haksızlık değil mi? O zaman bunun dışında hiçbir problemi yok. Bunu duyunca kaymakam gidiyor, ağladı diyor. Ayaklarına kapandı. Lütfen eşinin o ses kaydında, lütfen görüşmemizde yayınlayın lütfen hocam. Benim sesimi duyurun dediği o ses kaydında bir can gitti Allah aşkına. Bu benim dostumdu, kardeşimdi.
Anlıyorum.
Hangi reklamdan bahsediyorsunuz siz? Bir de bize farklı şeyler söylüyorsunuz. Yazıklar olsun. Şimdi bu olayı getirip buna bağdaştırmaya çalışırsan, tamam psikolojik sorunu vardı. Geldi gitti, öldü gitti. Ne olacak? Öyle bir şey yok. Eşi bunların hepsine cevap veriyor. Kaymakam özür diliyor ve olay kapanıp gitti. Onun dışında bakın bir mütaladan söz edilirken bir de geçmişe dönük diğer ilçe müftülüğünde yaşadığı bir sorundan bahsediyor. Orada ses kaydında neden bahsediyor? İki tane cemaatin hocamıza karşı, Mehmet Deniz hocamıza karşı o cemaatin altında çalışan görevlilerin hocanın sesini, müftünün sesini kaydederek hakaret etmiş. Yani ben ne olduğunu tam bilmiyorum. Bununla ilgili soruşturma var. Soruşturma evraklarını Diyanet versin görelim.
Hakaret ettiği için de bir kınama cezası mı veya uyar cezası mı verilmiş.
Yani şöyle onu biraz belirtmek açısından
Şimdi
Diyanet içinde olduğu söylenen tarikat ya da işte cemaat iki ayrı, onlarla bir tartışması oluyor Müftü Mehmet Deniz'in ve o tartışma sırasında daha ağır ifadeler.
onu evet FETÖ ve bir tane cemaate karşı. Şimdi FETÖ'yü söyleyebilirim ama diğerini ben bu konuda bana yetki verdiği halde bile ben eşine bu takdiri bırakıyorum. Dolayısıyla ben o yöndeki bildiklerimi söylüyorum. Ben burada sadece bu olayın anlatılması için bu konuda açıklama yapma taraftarıyım. Bunların gerçekliğinin ortaya çıkartılmasını sağlayabilmek için Sayın Cumhurbaşkanımızdan Diyanet içerisinde bir grup var. Bu grup kalıplaşmış şekilde bir havuz var. O havuzun içinden geçmeyen hiçbir şeyi kabul etmiyor. Aslı aslı kesti kestik yönetmeliği kabul etmiyor. Kanunu kabul etmiyor. Başka şeyi kabul etmiyor. Onlara verilen son kurban Mehmet Deniz. Vallahi de bu, billahi de bu, tallahi de bu.
Peki Ahmet Bey, ikinci bölüm ses kaydını da ben araya girip
Şimdi bunun üzerinden burada yayınlamışlar.
eğer ikinci bölüm ses kaydını da ben vereyim ve oradan devam edelim.
Buyurun.
İzleyicilerimiz de merak ediyordur.
Dinleyelim, olur.
O görüşmenin devamı var.
Çok.
O görüşmenin devamını da şimdi arkadaşlarım ekrana getiriyor.
Hocam vallahi yalan yok hocam. 5 tane çocuk var. Hepsi dördü öğrenci. Geçinmekte vallahi öyle bir iş yapıyorum ki zorlanıyorum ha. Gerçekten bu ay 11 bin lira açık verdim hocam. Bayramda
Vay canım hocam, evet, evet.
öyle zorluk çekiyorum bildiğin gibi değil hocam.
Öyle hocam, haklısınız. Arada da çok büyük maaş farkı var şu anda zaten.
İnşallah hayırlı bir netice, evet, evet hayırlı bir netice çıkar da inşallah.
Hocam sizi samimiyetle söylüyorum, bütün kalbimle. Sizin için yapabileceğim ne varsa yapmasam Allah bana sorsun.
Evet.
Bu kadar açık söylüyorum yani.
Sağ olun. Sağ olun hocam. Allah razı olsun. Her zaman sağ olun.
Yani ben sizi de tanıdım, yenge hanımı da tanıdım.
Inşallah.
Siz benim kardeşim gibisiniz. Yani hiçbir farkınız vallahi yok.
Sağ olun hocam.
Yapabileceğim ne varsa yapmasam namerdim.
Eksik olmayın. Eksik olmayın hocam. Allah razı olsun.
Heh.
Çok, çok teşekkür ederim hocam.
Hı.
Ben değerli vaktinizi aldım. Hakkınızı helal edin inşallah.
Estağfurullah hocam. Hay hay, Allah'a emanet inşallah.
Olur hocam. Görüşmek üzere inşallah.
Tamam, sağ olasın hocam.
Hayırlı akşamlar olsun.
Evet, Mehmet Deniz yaşamına son vermeden bir süre önce bu telefon görüşmesini yapmıştı sizinle. Burada 5 çocuğum var, 4'ü öğrenci, geçinmekte zorlanıyorum diyor. Yani bir yandan bu ekonomik sıkıntıları yaşarken bir yandan da işte iddiasına göre uğradığı iftiralarla hukuken mücadele etmeye çalışıyordu. Bir noktada böyle bir tatsız olay oldu, yaşamına son verdi. Zorluk yaşıyor muydu ekonomik olarak? Kendisi söylüyor ama sizinle belki farklı paylaşımları da olmuştu.
Evet, bu yaşadığı dönem içerisinde birçok sıkıntı yaşayınca eşten dosttan 10-12 bin dolar civarında bir borç aldığını söylemişti. O hala duruyor. Onun dışında aldığı ücretler yetmiyor kendisine. Zaten müftülükten alındığı için ona göre ücretler yarı yarıya hemen hemen üçte biri düşmüş olunca çok ciddi sorunlar yaşıyordu. Eşi bana şunu anlatmıştı. Hocam dedi, ben bazen zaman zaman olurdu, ben çalışmak isteyeyim derdim derdi. Ben eğer çalışacak bir bayan alsaydım almazdım seni derdi dedi. Ve en sonunda eşi şu anda çalışmak zorunda kalmış son 6-7 ay içerisinde. Yanlış hatırlamıyorsam bana öyle dedi. Bundan dolayı bir tekstil fabrikasında asgari ücrette devam edince artık biraz sıkıldım, çalışamaz duruma geldim diyor. Ve ben dedim ki eşime diyor, rahmetliye, ya ben keşke işi bıraksam mı ne dersin diye söylemiş. O da demiş ki aşkım ne olur biraz sabret. İnşallah şu yurt dışı falan olunca öyle bir şey olursa biz daha iyi oluruz ne olur diye telkinde bulunuyor. Şimdi eşini çalıştırmak istemeyen bir insanın, müftünün eşini çalıştırmak zorunda olduğu hususlarına bir değinelim lütfen. Şimdi burada Sabah gazetesinde yazmışlar, personeline siteyi boyatmış. Lütfen bunun cevabını Zeynep Hanım verdi. Lütfen yayınlayın. Lütfen yayınlayın. Din görevlilerine hakaret etmiş. Din görevlileri dediği iki cemaat var. O cemaat işte biri FETÖ, ona cemaat demiyorum. Ne olduğu o dosyanın içerisinde o dosyaya bakan müfettiş benim, o müfettişle görüştüm ben, bilgi aldım. Ben şunu söyledim, olay nedir? Hakaret etmiş dedi. Hakaret ettiyse peki hakaretin cezası verildi. Peki onun dışında sen Mehmet Deniz'in herhangi bir müftülük yapamayacağı kanaatiyle oluşan bir durumunu gördün mü dedim. Kesinlikle böyle bir şey yoktu dedi. Dur bakın şimdi. Peki soruşturmada ne deniliyor? Soruşturma evrakının içerisinde altı doldurulurken burada evrakın altında deniliyor ki önceki soruşturmalar da göz önüne alınarak. Şimdi disiplin suçu tek bir işlemdir. Diğerleri başka bir işlemdir. Yani atama bilmem ne. Adam hakaret etti de o zaman böyle davranıyor da ya bu cemaat dediğin o örgüt kanı bozuk FETÖ örgütü gibi adamlara bunu söylediyse, bu şekilde dik durduysa bu adamın eli öpülür, eli. Bu adama ödül vermek gerekir. Peki hakaret etmiş, haddini de bozmuş. O zaman sesini kaydetmişler, kınama cezası vermiş, kaybolmuş. Sen bunu getirip bu adam görevden alınsın diye soruşturma evrakının içerisine nasıl koyabiliyorsun? Hangi vicdan var? Dolayısıyla baktığımızda bu şekilde hizmet etmesi mümkün değil diye bakın verdiği bu haberde Mütalaanın yanlış olduğu ortaya çıkıyor. Beni söylemeyeceğim, eşi lütfen bunları söyledi, size verdim.
Ben o zaman şurada bir şöyle gireyim mi araya?
Şikayetler arttı, görevden alındı diyorlar.
Şöyle gireyim mi araya Ahmet Bey?
Bu habere göre.
Siz yaşanan bu olaydan sonra eşini de ziyaret ettiniz.
Buyurun.
Kendi sosyal medyanızda da paylaştınız. Eşinin orada yapmış olduğu açıklamalar var. İsterseniz o açıklamayı da bir izleyelim. Çünkü Diyanet İşleri Başkanı Sayın Ali Erbaş'a da seslenmişti orada. O açıklamayı da izleyip öyle devam edelim.
Ben buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza, Diyanet yetkililerine ve de tüm devlet erkanına sesleniyorum. Hayatı boyunca onuruyla, şerefiyle yaşayıp da hizmetini ifa etmiş eşimi hangi sebepten dolayı cezalandırıldı da bir din adamı olarak benim eşim bütün bu süreçte yaşananları kaldıramayıp hayatına son verdi? AYK kararları, mahkeme kararları bunlar niçin ve kim için verildi? Sayın Profesör Doktor Ali Erbaş'a sesleniyorum ben. Hazreti Ömer demiyor muydu ki Fırat kenarında bir kuzuyu kurt kapsa hesabı Ömer'den sorulur. Biz bunun hesabını kimden soracağız Sayın Başkan? Benim eşimin, çocuklarımın ve benim vebalim kimlerindir? Bunun hesabını nasıl vereceksiniz bana? Çocuklarıma nasıl vereceksiniz? Sorumlu sizsiniz, mazlumsunuz, mahkemeye gidin dediniz, bizi yönlendirdiniz. Mazlum olduğunuz aşikar dediğiniz halde bu mahkeme kararları kimler tarafından müdahale edilerek bu hale getirildi? Bu işin içinde parmağınızın olduğunu, bu işle alakanızın olduğunu inkar edebilecek misiniz? Bu vebali nasıl kaldırabileceksiniz?
Zeynep Deniz, Mehmet Deniz'in eşiydi. Yaşamına son vermesinin ardından ziyaretinin sırasında bu açıklamaları yaptı. Siz de paylaştınız. Şimdi bir müdahaleden bahsetti. Kendisi de aslında siz de söylemiştiniz. Ya şunu anlamak için soruyorum. Ortada biri FETÖ dediniz, bir de isim vermediğiniz bir tarikat, bir cemaatten bahsettiniz. Bu iki cemaat mensuplarıyla yaşananlar bir gerekçe olarak çok sonra ortaya konuyorsa müdahaleyi de yine bu gruplar mı yapıp süreci yönlendirdi? Öyleyse hala nasıl etkili olabilir FETÖ denen grubun?
Artık bunu araştırıp bulacak edecek. Bir kere bu soruşturma 2020 yılında, 20 yılın sonuna doğru yapılan bir soruşturma. Davalar süreci 2021 içerisinde açılıyor.
Şimdi buradaki bu cemaat ve farklı gruplara çekmeyelim bu olayı. Bu olayı oraya çekmenin sebebi onlar demiş ya, hani bir soruşturma var. Öbür ilçe müftülüğünde o soruşturmada hakaret ediyor ya.
Hı hı.
Ondan da sanki müftülük yapamayacakmış gibi bir algı oluşturduğu için bu konuya değindik. Bu konunun asıl sebebi tabii ki bu görevden alınma süreci. Onlarca görevden alınma ile alakalı bakın burada yayında söylemişler ki şikayetler arttı, görevden alındı. Lütfen 13. evrak, 13. resmi ekrana koyabilir misiniz?
Alabiliriz arkadaşlar.
200 tane imza toplanıyor, 200'ün üzerinde. 13. resimde açık ve net bir şekilde müftüden memnun olduklarını tek tek yazmışlar, imzalamışlar ve biz müftümüzden memnunuz. Müftü Bey halkın içerisine girdiği için o kadar memnun ki halk. Bakın şu evrak, yayınlarsanız ekranda gösterirseniz bunun ekleriyle beraber imzaları şöyle bir geçiş yapabilirsiniz.
13. arkadaşlar.
Dolayısıyla ortada bir plan var. O plan işliyor ve o planın sonucunda da bunu yani Müftü Bey'i görevden ediyorlar. Gelelim bunun sonucuna. Bakın sonuca geldiğimiz zaman Sabah gazetesindeki bu gazeteciyi aradım. Bir türlü görüşemedik. Not bırakalım dedim. Hayır efendim biz not alamıyoruz dedi. Bize sen cevap hakkı doğdurdun. Buyurun. Bakın. Bu ifadesi ekrandaki. Şimdi bunlara baktığımız zaman hangi duruştan biz bahsedebiliriz? Dolayısıyla müdahale var mı? Evet, ben şunu söyleyebilirim size. Bu grup şu andaki, ben bunu cemaat olarak yorumlamıyorum. Öyle bir şey demiyorum. Şu anda Diyanet İşleri Başkanlığı bünyesinde mesela bir hoca, hoca hanım hakkında bir işlem yapılıyor. Mesela örnek veriyorum, şu atama evrakı. Atama evrakı tektir değil mi? Orijinali tektir. Misal bu atama evrakı diyelim ki orijinali tektir. Adamlar kendilerini kurtarabilmek için bundan bir tane daha evrak üretiyorlar. Bir tane daha üretiyorlar. Ondan sonra farklı farklı mahkemelere bu evrakı ıslak imzalı bir şekilde sunuyorlar. Bununla ilgili bu grubun olduğuna dair Cumhurbaşkanlığımızda dilekçe verenler olduğunu biliyorum. Bakın ben bir yere gelmek istiyorum. İşte Müftü Bey'in de Mehmet Deniz hocamın da bu grup o havuz içerisinden geçtiği için kendi kafalarına göre bir şey yapan yöneticilerin verdiği kararlar neticesinde oluyor. Mesela 13 tane ceza almış bir ilçe müftüsü, milyonlarca lirayı götürmüş bir ilçe müftüsü görevden alınmıyor ve onlar hala görevine devam ediyor. Sen çok sade giyiniyorsun diye, motosikletle sen müftülüğe geliyorsun, TDV'nin aracını kullanmıyorsun diye sen bundan dolayı müftülükten atılıyorsun. Şunun altını çizeyim.
TDV, bakın burada harika bir konuya değinmiş. Şimdi Müftü Bey o kadar hassas ki, bakın farkında mı farkında değil mi? Bu mütalayı veren il müftüsü var ya, diyor ki müftülüğe TDV hizmet aracıyla değil diyor. Bakın TDV hizmet aracı Türk Diyanet Vakfı'nın işlemleriyle ilgili işlemlerde kullanılabilir. Onun dışında sen bunu kullanamazsın kardeşim. Hani vicdan var ya bizde. Elini vicdanına koy. Bu da diyor ki bana söylediğinde şuydu. Hocam ben o aracı öyle kullanana kadar kendi motosikletimi kullanırım. Milletten topladığım parayla gelen o hizmet aracı ben kullanmam diyen hassas bir insandı. Bana şunu söylerdi. Hayatımda seni Allah seni benim karşıma çıkarttı. Seni bana hediye ettiği için Rabbime şükrediyorum. Bu davaları kazanmasak bile sen böyle iyi niyetinden dolayı sana hep dua edeceğim derdi. Nitekim üzülerek ifade ediyorum. Yani son konuşmasında da zaten sonunu öyle bitiriyoruz. Ben de onu sevdiğimi belirtiyorum. Ben bunları bilerek mi yaptım Allah aşkına?
Ahmet Bey anlıyorum.
Dolayısıyla baktığımızda bu cendereden geçen bir
Evet, ses geç gittiği için zaman zaman duruyoruz.
Müftü Bey var. Yapılan işlem var.
Yani neden sevilmiyor ya da neden dışlanıyor bu o dediğiniz yapı, her kimse o yapıdakiler. Anladığım kadarıyla Diyanet'te daha önce de biz konuşma yapmıştık.
Bakın şimdi biz buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza
Fazla israf. Buyurun.
çok özür dilerim, tabii sesten kaynaklanan sorun var. Buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza sesleniyorum. Lütfen bu grubun yaptığı, bu kişilerin yaptığı işlerle alakalı Diyanet İşleri Başkanlığı dışından görevlendireceğiniz bir kişi, görevlendireceğiniz bir müfettiş artık ya da sayın milletvekillerimize, TBMM'ye sesleniyorum. Lütfen bunun için meclis önergesi verin. Bu intiharın altı araştırılsın Allah aşkına. Diyanet İşleri bizim başkanlığı bizim göz bebeğimiz. O göz bebeğin içerisinde kendi kafasına göre işlemler yapan o güruhun, o grubun lütfen ortaya çıkarak temizlenmesi konusunda lütfen adım atın. Tek amacımız bu. Ve zaten Zeynep Hanım bu konuda lütfen diyor, bizim bu araştırılsın, ben kimsenin hiçbir şeyine de ihtiyacım yok. Benim eşimin itibarı iade edilsin mücadelesi veriyor. Şunu söylemek istiyorum. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanımız lütfen bizim sesimizi duysun. Bakın bana diğer kanallardan da teklif geldi, geri çekildiler. Ben biraz önce bir mesaj aldım. Şu anda gözümü oraya attım. Gelen mesaj şu. Yazıklar olsun diyorum. Yazıklar olsun, yazıklar olsun. Gelen mesaj şu. Benim Adil Sen olarak reklam yapma peşindeymişsin.
Eğer ben reklam yapma peşindeysem Allah benim belamı versin.
Anlıyorum.
Yazıklar olsun bana.
Anlıyorum. Elbet böyle tepkiler gelecektir.
İki, 25 tane üyem varmış falan da 25'ten de fazla ama ne kadar acı biliyor musunuz? Ne kadar acı. Şimdi 4 tane intihar girişimi varmış. Cevabını Zeynep Hanım verdi. Yazıklar olsun, batsın bu dünya diyor. Yazıklar olsun diyor. Allah aşkına burada bir yanlış varsa bir başkası çıkmamış, ben insan gibi haykırıyorum. Ben bu adama sahip çıkarken şunu söyledim. Bakın Ya Rabbi dedim. Allah'ım senin rızan ve Peygamber Efendimizin hatırı için ben adım atıyorum dedim ve adım attım. Ben arkamda ne olur ne biter bunu düşünmüyorum. Zerre kadar da umurumda değil. Dolayısıyla kimseden de korkumuz yok. Ben Cumhurbaşkanımızın bu olaya müdahil olabileceğini, olacağını düşünüyorum. Ayrıca tam da aklıma gelmişken şunu söyleyeyim. Ben 28. Dönem milletvekilleri seçiminde bu dönemde AK Parti'den Ankara 3. bölgeden aday adayıyım Allah aşkına. Yeter. Gerçekten yeter. Bizi bir dinleyin. Zeynep Hanım'ı bir dinleyin Allah aşkına. Ne olur. Bu 5 tane çocuğa bizim sahip çıkmamız lazım. Mehmet Hocam vefat ederken bir mektup bırakıyor arkasında. Başka yerleri geçiyorum. Sadece şu cümleyi söyleyeceğim. Mehmet Hoca'nın teşkilata karşı, çalışanlarına karşı, başkalarına karşı hiçbir problemi yok. Bakın bir şey söylüyorum size. Teşkilat başka bir şey, kendisine yapılan işlemleri yapanlara karşı duruşu başka bir şey. Dolayısıyla bu grup istediğine istediğini veriyor. Mesela Kayseri'den bir müftü. Onlarca ceza alıyor, vaizliğe düşürüyor. 3 ay sonra tekrar başka tutuyorlar, başka bir ilçeye veriyorlar. Geri müftü olarak atıyorlar. Ya onun hala cezaları da duruyor. Yapamayacaksa o da yapamaz. Ama sen onu niye atıyorsun? Başkalarını niye atıyorsun? Dolayısıyla burada ciddi bir problem var. Ben AK Parti'den bir aday adayı olmuş olarak buraya çıkıp bunu söylüyorum. Yani benim ne duruşum olduğunu lütfen görülsün. Ben şov peşindeysem Allah benim belamı versin. Bana da kim öyle diyorsa Allah da onun belasını versin.
Tamam, bunları bu şekilde en azından biliyorum, anlıyorum sinirli olduğunuzu ama bela okumayalım yine de lütfen ona rica edeceğim.
Sonunu düşünenler kahraman olamaz. Ben kahraman olmak için de çıkmadım. Ben burada bir haksızlığı dile getirmek zorundayım.
Peki, anlıyorum tabii ki ama hani belli bir kurallar çerçevesinde yayın yaptığımız için o da hani bir sıkıntı olarak dönebilir. O kimseye bela okumamak gerekiyor yine de, bence onu geri almış olalım bu şekilde. Ahmet Bey, ben şunu da bir sormak istiyorum zamanımız azaldığı için.
Mesela şöyle, tabii geri alalım. Tabii doğru söylüyorsunuz.
Sayın Erbaş, Ali Bey, Ali Erbaş görüştü mü acaba bu olayın ardından Zeynep Hanım'la?
Zeynep Hanım'ı arayacağını söylemişler ama henüz bir arama olmadı. Bununla ilgili ben genel müdür bizi davet etti. Genel müdürle görüştük. Beni telefonla da aramışlardı. Ben şimdi Zeynep Hanım'ı aramadılar hala. Aramayla da zaten bu iş olmaz diyor ama buna rağmen arayacağız dedikleri halde aramadılar. Ya acılı bir aile. O beni ilgilendiriyor. Artık o Sayın Başkanımızın işi. Yani ona ben bir şey diyemem. Ama şu var, ben görüşme talep ettim. Dedim ki lütfen bir görüşme yapalım, bir görüşelim. Benim de izah edeceğim şeyler var. Bunu resmi olarak söylediğim halde özel kalemine, genel müdüre, bunu özellikle mesaj olarak da söylediğim halde, sözlü olarak da söylediğim halde, telefon edip söylediğim halde maalesef bizi adam yerine koyup 25 kişimiz varmış ya, 32 aslında o. 32 kişi olduğumuz için belki bizi adam yerine koyup bizimle görüşmedi. Randevu vermedi Başkan Bey. Bunu söyleyeyim. Son olarak şunu söyleyeceğim. Bakın. Şimdi bir grup var dedim ya size. Lütfen 24. evrakı açabilir misiniz?
Peki son bir dakikadan az bir zamanımız kaldı.
Şimdi bu
Hızlıca alabilirsek.
evrak intihar etmeye teşebbüs eden bir kişinin evrakı olup 24 ve 25, 24 ve 25 bir evrakı olup resmi yazıdır. Bana yapılan zulümlere ben karşı artık dayanamıyorum, intihar edeceğim dediği o kişiyi ben kurtardım. Davalarını ben kazandım. Diyanete verilmiş bir yazıdır, resmi yazıdır. Bu yazının cevabı sendik olarak bana hala gelmedi. Bunun altındaysa kendi dilekçesi var. Bunun cevabı da gelmedi. Şimdi bakın adam diyor ki ben dayanamıyorum. Bana böyle bunlar yapıldığı için intihar edeceğim diye resmi yazı veriyor. Ve ben bunu durdurdum. Bu insanın intiharını engelleyen kişi ben oldum. Anlatabildim mi? Hani biz bunları bile bile mi yaptık soruyorum size. Bu intihar olayı başımıza gelecek, bunları yapalım çıkartılan mı dedik? Belge diyorlarsa işte belge. İşte bu grup bunların hiçbirine önem vermiyor.
Peki.
Son olarak gerçekten şunu söylemek isterim.
Peki.
Ciddi manada problemler var. Ben Diyanet İşleri Başkanlığımız bünyesinde, başkanlığımız bizim göz bebeğimizdir. O göz bebeğimizin içerisine giren bazı çakıl taşları falan varsa, çapaklar varsa onları temizlemek de bizim görevimizdir.
Peki.
Diyanet İşleri Başkanlığı bünyesinde üst düzey yöneticilere ilgili, onlarla ilgili yapılacak soruşturmalar kendi döngü içerisinde döndüğü için hiçbir şey elde edilemiyor. Ve bu cendereden geçen onlarca kişi var. Bana yüzlerce telefon geldi, mesaj geldi, bilgi belge geldi. Biraz önce vallahi bir kişi aradı.
Mahkemeye müdahale edildiğine dair belge var dedi ve bana belge göndermiş. Bakın Ben burada ben söylüyorum kardeşim, ben bilmem.
Peki.
Bunu araştıracak, hiç kimseyi töhmet altına bırakmıyorum.
Peki.
Bunu araştıracak benim devletim ve Sayın Cumhurbaşkanımız.
Ahmet Bey.
Allah aşkına.
Elbette. Peki Ahmet Bey.
Bunları söylemek istiyorum efendim.
Ben çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Hatta yani birçok şeyi göze alarak konuştuğunuz için çok teşekkür ediyorum. Elbette ki devamı için de irtibatta olacağız. Ailenin de geride kalan ailenin ve çocukların durumu için de tabii ki. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Tekrar başınız sağ olsun.
Ben Sabah gazetesindeki o olan olayla ilgili ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Yanlış bilgi belge olanlar varsa bütün hukukçulardan, bütün gazetecilerden Allah aşkına çıkan, ben de anlatayım, beni siz mahcup edin. Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Sağ olun, teşekkür ederim. Kısa bir